Koşuyu yapmıştı. Valencia'nın kafa vuruşunda top üst ağlarda kalıyor. Yine harika bir zamanlama Valencia'dan. Çok dar bir açı Kıvanç.
Çok zor vuruş ya.
Çok zor pozisyon.
İyi vurdu gene de.
Çok iyi bence. Yani yapabileceği en iyi vuruşu yapmış. Az farkla top üst ağlarda kalıyor.
Yine müthiş sıçramış.
Valencia'nın kafa vuruşunda.
altı dakika.
altı dakikalık oynanmayan süre Kıvanç.
Uf, haydi gelmeyen gol uzatmada gelsin. Uzatmada gülelim. Ee, iyi mücadele ettik şu maçta. Arao en sola bırak Mert Hakan. Dokun Mert Hakan. Savunma girdi araya. <clears throat> Şimdi Batshuayi prese gitti. O pres karşısında uzun top oynadılar. Top dışarı çıktı. Taç bizim. doksan artı birin içindeyiz. altı dakikalık uzatma süresinin içerisinde gol arıyoruz. Dinamo Kiev karşısında iyi oynadığımız bir maçta kalemize gelen ilk top gol oldu. Bir biri buldular. Sonrasında biraz moralman e, düştük oyundan ama uzatmalarda yeniden gol için yükleniyoruz. Ferdi baskı karşısında geriye döndü Attila Szalai. Çok kalabalıklar rakip yarı alanda. E, kalabalıklaşmamız lazım şimdi bizim de. Mert Hakan tam zamanı şimdi sağ tarafa doğru uzun bir top attı. Top en arkaya sekti. İrfan aşırdı. Ferdi geldi gerilerden. Ferdi'nin çabası yetmedi. Top dışarıda. Her top dışarı çıkan her top onlar için bir zaman geçirme aracı oldu resmen ee, ve onu kullanıyorlar şimdi. <clears throat> İkinci uzatma dakikasındayız. Tüm oyuncu değişikliklerimizi yaptık. E, tüm hamlelerimizi yaptık. Bunlardan sonuç bekliyoruz. Tabii az önce Valencia müthiş bir kafa vurmuştu. Şimdi sağ kanatta Ferdi. Top oyun alanının dışına bir kez daha gönderildi. Yine taç, yine uzun mu deneyeceğiz bakalım. Baskıyı arttırmamız lazım. Yine Ferdi uzun taç için <clears throat> hazır.
Haydi Ferdi, haydi Ferdi.
Haydi şu taçlardan birinden sonuç alalım. Haydi Ferdi uzun taç için gerildi yine. Ferdi gönderdi ceza sahasına, arkaya sekti. Vur şuna!
Vurursun ona!
Vur!
Vursun!
Gol!
Gol!
Gol! Gol be!
Gol!
Michy!
Batshuayi! Michy Batshuayi!
Michy! Batshuayi!
Arka direkte Batshuayi!
Gol!
Astı tavana topu Batshuayi! Bravo Batshuayi!
Taçtan! Taçtan geldi gol. Sonunda geldi gol. Çok istedik bu golü be.
Mükemmelsin.
Kadıköy yıkılıyor. Kadıköy yıkılıyor Michy Batshuayi. Öyle bir gol ki bu. Gerçekten üç puandan daha fazlası.
Bravo Batshuayi!
İnanılmaz.
Bravo Batshuayi! Ferdi.
İnanılmaz.
Arka direğe Ferdi harika kullandı yine taç atışını. Arka direkte Michy Batshuayi.
Of ya, çok istedik bu golü ya. Gerçekten çok istedik. Bu gole çok ihtiyacımız vardı. Michy Batshuayi tribünlerle bütünleşiyor. Ya bu taçlardan çok iyi kullandık bu taçları. Birinden gol çıksın ama öyle bir taçtan gol geldi ki arkaya aşıran, ardından Batshuayi tavan asmış topu.
Mükemmel.
Bomboş kalmış, unutturmuş kendini. Michy Batshuayi ilk maçında girdi oyuna, attı golü. Gustavo Henrique.
Çok iyi kapatıyor yalnız ayağını. Harika da bir vuruş Batshuayi'den.
Çıkmaz bu top.
Yok ya o, o mesafeden.
Çıkmaz. Çıkmaz bu top. Ne vuruş be, ne vuruş. Ama ilk geldiğinde demedik mi? Çok gol atacak bu sene.
Evet.
Çok gol atacak bu sene.
Bravo Batshuayi.
İşte iyi golcü geldi. İlk maçında girdi, attı golünü.